Koronavirüs vaka sayıları geçtiğimiz aylara nazaran düşüşe geçti artık. Bu düşüşü ise Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun değerlendirdi. Rehavete kapılmayalım dedi.
Koronavirüs vaka sayısı düşüş eğilimine girdi. Türkiye genelinde ve Ordu'da vaka sayısı düşmeye başladı. Ordu Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun vaka düşüşünü değerlendirdi.
E, bir miktar daha düştü ama bu düşüşün nedeni tabii ki test sayılarıyla alakalı. Yani e, insanlarımızın hem test sayısıyla alakalı hem de vaka sayıları düşmesinin bir nedeni de tüm Türkiye'de böyle. Bir ay öncesine göre daha düşük bir vaka sayısıyla karşı karşıyayız. Ama ölüm sayıları aynı. Yine günde elli civarında insanımız tüm Türkiye'de maalesef vefat ediyor. Bunun en büyük nedeni, yani vaka sayılarının düşmesinin en büyük nedeni yaz aylarında insanların dışarıda açık havada olmaları bir. İkincisi insanların daha çok aşı yaptırmış olmaları. Yani aşılanmış grup, popülasyon artmış durumda. Ve bir başka nedeni de insanlar artık nasıl korunması gerektiğini öğrendiler. Bir de tabii ki havaların güzel olması, insanların kapalı yerde değil de açık havada olmayı tercih etmeleri, bunlar da etken oluyor. Ama maalesef e, ölüm sayılarına baktığımızda günde elli civarında insanın vefat ettiğini görüyoruz tüm Türkiye'de maalesef.
Coşkun bu düşüşün rehavete neden olması durumunda önümüzdeki aylarda yeni bir dalganın yaşanabileceğini belirterek herkesi aşı ve tedbirler konusunda uyardı.
E, benim endişem bu rahatlık, yani sanki bir Covid bitti gibi bir rahatlık meydana gelirse vatandaşlarımız üzerinde e, sonbahar ve kış aylarında e, bizi yükselen vaka sayıları bekleyebilir. O nedenle insanlarımız eksik aşılarını mutlaka yaptırsınlar. E, mutlaka kalabalık yerlere girdiklerinde maske, hatta çok kalabalık, çok riskli bir yerse çift maske taksınlar. Bundan sonraki vakalarda çok artış olsa bile hiçbir zaman sosyal hayat kapanacağını düşünmüyorum ben. Ama insanlar tabii ki bir akla sahip, kendi önlemlerini kendi almaları lazım. E, bir rehavete kapılmadan herkesin, madem ki Covid vakaları hafifledi, şu hafiflemiş dönemde eksik aşılarımızı yaptıralım. Sonbahar ve kışa hazır hale gelelim.